Birazdan peynirli poğaçamız sizlerle. Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle güzel bir poğaça yapacağım ki yiyenler hayran kalıyor buna. Tarifini de istiyorlar. Şimdi burada yarım su bardağı sıvı yağım var. Birazcık fazla. Burada ılık sütüm var. Onu da boşaltayım hemen. Bir su bardağı da ılık sütüm var. Onu da boşaltıyorum. Bir su bardağı sıcak su hemen onu da boşaltıyorum. Bir su bardağı da sıcak su. 2 yemek kaşığı şekerim var. Toz şeker. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Bunu güzelce bir karıştıralım bu şekilde. Bu arada mayasını da dökelim. Bir pakette mayam var. Güzelce mayasını bir karıştıralım böyle. Şimdi unumuzu 5 su bardağı ölçtüm buraya. Yarım su bardağı da buraya aldım. Böyle azar azar koyalım. Kontrollü bir şekilde koyalım ki unumuz, hamurumuz da güzel olsun. Her zaman söylüyorum, unların kalitesi birbirini tutmadığı için bazı unlara az gidiyor, bazılarına fazla gidebiliyor. Koyalım. Yine aşama aşama püf noktalarını göstereceğim sizlere. Şimdi kaşığımızı içinden çıkartalım. Şimdi biraz yağ koyuyorum. Hamurumu toparlamak için sıvı yağ. Bir yemek kaşığı kadar. Bu şekilde toparlayacağım. Şöyle çekeyim.
Çok güzel bir hamur oldu. Hamurum oldu bu şekilde. Şimdi ağzını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Bir 40-45 dakika kadar mayalansın. Bundan sonra yine aşama aşama göstereceğim sizlere. Hamurumuza bakar mısınız maşallah. Nasıl güzel kabardı. Şimdi ben bunu bezeleyeceğim. Şöyle havasını aldık güzelce. Hiç çıkartmadan bezeleyeceğim ben bunu bu şekilde. Böyle tezgahımıza alalım. Şimdi bezelerimizi aldık. Bu şekilde açıyorum. Aralarına tereyağı kullanabilirsiniz. Ben margarin kullanıyorum. Bu şekilde sürüyorum. 4 tane bezemizi bu şekilde üst üste koyacağım. Bütün işlemlerimizi bu şekilde yapacağım. 12 beze oldu. Böyle dörder dörder küle yapacağım. Böyle üst üstüne koyacağım. Şimdi bu şekilde açtım bezelerimizin hepsini de üst üstüne koydum. En son bezemizi de alayım böyle. Bu bir 15-20 dakika buzdolabında dinlenecek. Ondan sonra yine aşama aşama göstereceğim. Üstünü örteyim. Şimdi hamurumuzu bu şekilde açmaya başlıyorum. Şimdi bu şekilde de katlıyoruz. Böyle 4 parçaya bölüyorum.
Fırınımı da açtım. Bu arada ısınıyor. Böyle arasına peynir koyuyorum. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Böyle tepsime dizeceğim. Bitince tepsiyi alırım yanıma. Şimdi bu şekilde tepsimize dizdim. Üzerine yumurta sürüyorum. Böyle her tarafına gelecek şekilde. Şimdi yumurtasını sürdüm. Bu şekilde böyle bir de çizik atıyorum. Hepsine de şahane bir poğaça oluyor. Bu arada kanalıma abone olur, izlerseniz çok memnun olurum. Sizlerin izlemesiyle, abone olmanızla bir yerlere geleceğim inşallah. İnanıyorum. Şimdi bunu önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına veriyorum. Çıkınca görüşürüz. Bu şekilde poğaçamız pişti. Şimdi sunumuna geçiyorum. Poğaçamız bu şekilde servise hazır. Şöyle bir de sizler için göstereyim. Bakar mısınız, şöyle puf puf oldu. Şahane oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda takipte kalın.